Değerli dinleyenlerim, bugünkü tecvid konumuz meddi muttasıl. Meddi muttasıl ne demektir? Bitişik olan uzatmadır. Harf-i metten sonra sebebi med hemz olup ikisi aynı kelimede yan yana geldiklerinde meddi muttasıl olur. Kur'an-ı Kerim'de sayfa numaramız yüz seksen, Enfal Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. İlk harf burada vav harfi ve ma mim harfinin önünde uzatma var. Bir elif uzatılır, meddi tabi olur. Ve ma lehüm. Sakin mimden sonra uzun elif geldi. İzhar harflerinden burada izhar olur. Mimi sakinin üçüncü halinden dolayı. Ella yuazzi be hümullahu. Lafzatullah'tan öndeki harfin harekesi ötre olduğundan lafzatullah'ta kalın okunur. Ve hüm yasuddüne. Dal harfinin önünde harf metten vav var. Bir elif uzatılır. Anil. Burada lam takısı var. Üzerinde cezim. İzharı kameriye olur. Anil. Mescidil. Burada izharı kameriye olur. Harami meddi tabi ve ma meddi tabi. Kaf harfini uzatan harfi meddin elif var. Ev li ya e. İşte bugünkü konumuz bu kelime üzerinde Y harfini uzatan harfi metten uzun elif geldi. Üzerinde uzatan elif işareti var. Sebebi metten kısa hemze geldiği için burası meddi muttasıl olur. Bitişik uzatma buranın tecvid kurallarına göre dört elif çekilmesi vaciptir. Evliya.
İn, ev, ceziminden sonra elif geldi, izhar olur. Evliyâ'u. Burada da yine aynı şekilde Y harfini uzatan harfi metten elif geldi. Sebebi metten yine aynı kelimede kısa hemze geldiği için burada meddi muttasıl olur. Evliyâ'uhu illel. Burada ise kameri olur. Lam takısının üzerinde cezim olduğu için. Müttekûne meddi tabi uzatan vav var. Ve la mukadder elif, bir elif uzatılır. Kinne ekserahum la ya'lemun. Burası da meddi arz olur. Durak uzatması. Ve ma meddi tabi kâne meddi tabi olur. Elif var. Uzatan her iki halde de salatühüm indel beyti. Burada da lem takısı var. Cezim var. Lamın üzerinde İzhar kameri olur. İndel beyti. İlla mükaen. Yine bakın bu kelimede de kaf harfini uzatan harfi metten elif geldi. Sebebi met dediğimiz hemze kısa geldiği için aynı kelimede bitişik oldu, yan yana geldiğinden dolayı burası meddi muttasıl olur. Dört elif dikilmesi vaciptir. Mükaen ve tesdiye fezûku. Burada bir elif uzatılır. Meddi tabi olur. Azabe meddi tabi. Bima burada meddi tabi elif var. Küntüm. Cezim nunundan sonra T harfi geldi. Burada ihfa olur. Tekfurun. Burada meddi arız olur. Durulduğu takdirde değerli kardeşlerim, işte Kur'an-ı Kerim okumamız, hele bir de tecvid kurallarına göre okuduğumuz zaman Kur'an-ı Kerim okumanın tadına doyamayacağız. Gönlümüz huzur, gözlerimizin ışığı ziyası artacak. Rabbim tecvid bilmeyen kardeşlerimize tecvid öğrenmeyi nasip eylesin.
Rabbim sevgilinin nurlu yolundan ayırmasın. İman selametiyle bu dünyadan ayrılmayı nasip eylesin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kanalıma abone olmayı unutmayalım.